Odalık Renoir. İşli kadife bir sehpa üzerinde testi ve meyve sunumunun olduğu, Doğu'ya ait desenlerle dolu bir odadayız. Cezayirli bir cariyeyi canlandıran modelse Renoir'ın 20'den fazla tablosuna modellik yapmış sevgilisi Liz Trejo. İzlenimciler alışılmadık tarzlarıyla her yıl sanat dünyasının odağındaki Salon de Paris sergisi için şanslarını deniyordu. İlişkilerinin 9. yılında 3 yıl önce başvurup reddedilen diğer çalışmalarından sonra Renoir'ın bu denemesi çokça beğenildi. Tabloya odaklandığımızda çeşitli renklerle bezenmiş kıyafetler ve her biri özenle işlenmiş detayları dikkatimizi çekiyor. Lis'in soluk teni, sıyrılmış şalvarın altındaki bacakları ve açık boynunda kendini belli ederken gür ve parlak siyah saçlarıyla da kontrast yaratmış. Renoir sadece renk çeşitliliğinin değil, aydınlatmanın üstünde de durmuş, testinin üzerinde parlayan ışığı bile titizlikle vurgulamış. Tasvirin inceliklerine rağmen resmin verdiği hava ataletten ibaret. Öyle ki sedirin üzerinde duran şal da bu havayı destekliyor. Oryantalizm ve Cezayir'e olan ilgisine rağmen Renoir, ilk Cezayir seyahatini 10 yıl sonra yapacaktı. Şimdilik Doğu tasarımlarından ilham alan aksesuarları ve biraz da hayal gücüyle oryantalizm ruhunu yaşatmayı deniyordu.